Birazdan Kur'an-ı Kerim'deki olumlama ayetleriyle olumlama ve onaylamalar yapacağız. Bu sayede Allah ile olan bağımızı güçlendirip içsel gücümüzü artırmayı sağlayacağız. Siz bu olumlamaları tekrar ettiğinizde DNA'nızda kayıtlı olan bilgiler aktive olacağından içinizdeki ilahi gücü keşfetmeye başlayacaksınız. Tutumunuz ve eylemlerinizin iyileştiğini fark edecek ve kendinizi daha mutlu hissedeceksiniz. Olumlamada başarılı olmanın anahtarı tekrardır. Siz 21 gün boyunca tekrar ettiğinizde bu zihne yazılır. Bir desteğe ihtiyaç duyduğunuzda bu olumlamaları dinleyerek tekrarlamanızı tavsiye ederim. Hazırsan başlayalım. Rabbimin rehberliğine ihtiyaç duyduğumda, Rabbimin bana dua edin, icabet edeyim dediğini hatırlıyorum. Allah bana yakındır ve dualarıma icabet eder. Ne zaman bunalmış hissetsem, büyük veya küçük bir sorunla karşılaştığımda Allah'a dua ederim. Bana emrolunan Allah'ım sana ihlasla kulluk etmektir. Hayat amacımın Allah'a ibadet etmek olduğunu hatırlıyorum. Allah'ın rahmetine sığınırım. Allah'ın rahmetinden ümidimi kesmem. O bütün yanlışlarımı bağışlar ve bana merhamet eder. Allah'tan mağfiret dilerim. O çok bağışlayandır, çok merhamet edendir.
Allah'tan af dilemek beni Allah'a yaklaştırır ve bana onun rahmetini hatırlatır. İmtihanlar hayatımın normal bir parçasıdır. Geldiklerinde sabırlıyım. Sorunlar hayatın bir parçasıdır. Sabredip Allah'ı zikredersem her şey düzelir. Sorunları kabul ediyor. Sabırla ve umutla Allah'a yöneliyorum. Allah benim velimdir ve bana hidayet verecektir. Bu durum Allah'ın yardımına olan güvenimi artırıyor. Allah benim Mevlam'dır ve O yardımcıların en hayırlısıdır. Korunma ve yardım için Allah'a yöneldiğimde kendimi Allah'a daha yakın hissediyorum. Hayatımı değiştirmek istediğimde önce kendimi değiştiririm. Bilirim ki Allah kendini değiştirmeyenin içinde bulunduğu şartları değiştirmez. Allah'ı mümkün olduğunca çok anıyorum. Ben Allah'ı zikredersem O da beni hatırlar. Bu durum bana daima Allah'ı anma halinde olmam için ilham veriyor.
Allah'a her zaman şükrediyorum. Allah'a şükretmek, beni bana verilen nimetlere odaklanmam konusunda olumlu bir zihniyete sokuyor. Ben şükrettikçe Allah bana daha fazlasını veriyor. Mantığımı kullanıyorum. Allah benim akletmemi ve mantığımı kullanmamı istiyor. Hayatımın sorumluluğunu alıyorum. İnsan elde etmeye çalıştığı şeyden başka bir şeye sahip değildir. Eylemlerimin sorumluluğunu alıyorum. Kendimi güçlü ve iç yönelimli hissediyorum. Allah beni eşsiz kıldı ve özgür iradeye sahibim. Allah'ın yardımıyla istediğim her şeyi başarabilirim. Küçük ve büyük zaferlerimi kutlayarak her zaman kendimi ödüllendiririm. Her an müteşekkirim. Rabbimin nimetleri saymayla bitmez. Allah'ın bana lütfunu hatırlıyorum. Rabbim yaptığım bir iyiliğe 10 sevaptan 700 kata veya daha fazlası sevap olarak lütfediyor. Sabır ve dua ile Allah'tan yardım dilerim.
Allah'ın rahmetine sığınırım. Allah bana rahmetiyle yönelmek istiyor. Allah'ın bana rahmetle yönelmek istediğinden hata yaptığımda devamlı onun rahmetini ve bağışlamasını arıyorum. Ben Allah'a yöneldiğimde O da bana döner. Ben onu hatırladığımda O benimle birlikte. Ben onu zikrettiğimde Rabbim de beni zikreder. Kavga etmekten kaçınırım. Allah'a ve Resulüne itaat ediyor ve çekişmeye girmiyorum. Sıkıntılarım beni Allah'a yaklaştırmak için var. Hayattaki amacım Allah'a yakınlaşmaktır. Gerçek yaşam amacım Allah'a yaklaşmak, arınmak. Yaşamda bu amaca hizmet eden seçimler yapmama yardımcı oluyor. Şükran ve sabır benim baskın varlık durumlarımdır. Bana bolluk gelirse şükreder, başıma bir musibet gelirse de sabrederim. Bu yüzden benim için her şey yolunda. Tedbirimi alırım ve Allah'a güvenirim.
Doğrusu ben inananlardanım. Ne zaman kendimi tatminsiz hissetsem, daha azına sahip olanlara bakarım. Ben sadece iyi konuşuyorum. Konuştuğumda hep doğru konuşuyorum. Doğru konuşuyorum çünkü Allah doğruyu sever. Dürüst olmak bana iç huzuru getiriyor. Ben Allah'a tevekkül ettim. Bana sadece Allah yardım edebilir. Allah'ın yardımına güveniyorum. Bütün yardımlar Allah'tandır. Allah bana her zaman yardım eder. Allah bana yardım ettiğinde kimse bana galip gelemez. Allah iyidir, adildir, cömerttir. Allah'ın her zaman iyi, adil ve cömert olduğunu hatırlıyor ve Allah'ın adaletine güven duyuyorum. Allah hakimdir, her şeye gücü yeter. Her şeyin sahibi Allah'tır. Dış olaylar imanımı sarstığında Rabbim bana umut veriyor.
Allah yaptığım iyilikleri görüyor. Bu durum beni onun rızasını kazanmak için daha çok iyilik yapmaya sevk ediyor. Allah çok şefkatli ve çok merhametlidir. Bu durum bana Allah'ın beni sevmesi ve kusurlarımı görmezden gelmesi için umut veriyor. Ne zaman bir sorunla karşılaşsam, ben Allah'a aidim ve ona döneceğim derim. Allah'a döneceğimi hatırlamak, bana hayatın geçici olan sorunlarına daha yüksek bir bakış açısı kazandırıyor. Ruhumu besliyorum çünkü içimdeki en iyiyi ortaya çıkarıyor. Benimle ve hayatımla ilgili her şey güzel. Çünkü Allah beni mükemmel yaratmış ve hayatımı bana özel olarak düzenlemiştir. Tüm nimetler için Allah'a sonsuza kadar şükrediyorum. Bana ihtiyacım olan her şeyi verdi. Hayatımdaki tüm olumlu ilişkileri besliyorum. Çünkü bunlar gelişmeme yardım ediyor. Allah bana yeter. Bana yeterince verdi. Sahip olduğum her şey Allah'tan bir hediye.